Merhaba Kafaduk, limon mu yiyorsun?
Evet Kaptan Hayman, bayılırım limon yemeye, ekşi ekşi.
Neden ekşi olduğunu biliyor musun peki Kafaduk?
Hayır Kaptan Hayman, neden?
İçerisinde asit olduğundan tabii ki.
Ne? Asit mi? Yandım. Şimdi boğazım yanacak, eriyeceğim.
Hayır hayır, sakin ol Kafaduk. Bu asit sağlığa zararlı olmayan bir asit. Hadi gel, asit ve bazları daha yakından inceleyelim. Sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu veren maddelere asit denir. Asitler suda iyonlarına ayrılarak çözünür ve bu yüzden asitlerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit ve asetik asit en yaygın asitler arasında yer alır. Eğer bir asit sulu çözeltisinde tamamen iyonlarına ayrılıyorsa buna kuvvetli asit denir. Eğer tamamen iyonlaşmıyorsa zayıf asit olarak adlandırılır. Hidroklorik asit, sülfürik asit ve nitrik asit kuvvetli asitlere örnektir. Yiyeceklerde bulunan bazı asitler ise zayıf asit sınıfına girer. Sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu veren maddelere baz denir. Bazlar da asitler gibi suda iyonlarına ayrılarak çözünür ve bu nedenle bazların sulu çözeltileri de elektrik akımını iletir. Potasyum hidroksit, sodyum hidroksit, kalsiyum hidroksit ve amonyak bazlara örnektir. Bazlar da iyonlaşma derecelerine göre kuvvetli veya zayıf olarak sınıflandırılır. Eğer bir baz suda tamamen iyonlaşırsa buna kuvvetli baz, kısmen iyonlaşırsa zayıf baz denir. Potasyum hidroksit ve sodyum hidroksit kuvvetli bazlara örnek olarak verilebilirken bazı besinlerde bulunan bazlar zayıf bazlar arasında yer alır. Asitlerin tatları ekşi, bazların tatları ise acıdır. Ancak her maddeyi tadarak asit mi baz mı olduğuna karar veremeyiz. Bu nedenle bir maddenin asit mi baz mı olduğunu ayraçlar yardımıyla anlarız. Şimdi bu ayraçlardan bazılarına göz atalım. Asitler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya, bazlar ise kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Aşağıdaki üç kaptan birinde hidroklorik asit, diğerinde amonyak ve bir diğerinde su bulunduğunu varsayalım.
Mavi turnusol kağıdını üç kaba daldırdığımızda ikisinde mavi kalmaya devam ederken hidroklorik asit bulunan kapta kırmızı renge dönüşecektir. Daha sonra diğer iki kaba kırmızı turnusol kağıdını daldırdığımızda içerisinde amonyak bulunan kap turnusol kağıdını mavi renge dönüştürecektir. Böylece diğer kabında su olduğu anlaşılacaktır. Diğer ayracımız ise fenolftaleindir. Fenolftalein bazların içerisine eklendiğinde çözeltide pembe renk oluştuğu gözlenir. Asitlerin içerisine eklendiğinde ise çözeltide renk değişimi gözlenmez. Bu deneyimizde ise bir kapta nitrik asit yani kezzap, bir diğerinde ise sodyum hidroksit yani sudkostik olduğunu varsayalım. İki kaba da fenolftalein damlattığımızda sadece bir kapta rengin pembeye dönüştüğünü görürüz. Bu kapta bir bazın olduğu anlaşılmaktadır. Bir diğer ayracımız ise metil oranjdır. Asitler üzerine metil oranj damlatıldığında çözelti kırmızı renk alırken, bazlar üzerine metil oranj damlatıldığında ise çözeltide sarı renk oluştuğu gözlenir.
Ekstra bilgi.
Midemizde hidroklorik asit adı verilen güçlü bir asit bulunur. Bu asit yiyeceklerin sindirimini kolaylaştırır ve mikroorganizmalara karşı koruma sağlar. Özellikle proteinlerin sindirilmesi için gerekli olan enzimleri aktif hale getirir ve bakterileri öldürerek enfeksiyon riskini azaltır. Midemizin pH değeri bir buçuk ila üç arasında olup oldukça asidiktir. Ancak mide duvarını kaplayan kalın bir mukus tabakası bu asidin mideye zarar vermesini engeller.
Sizden gelenler.
Bu videomuzun sizden gelenler bölümüne resmini yollayan Mersin'den Bahar Gün arkadaşımıza teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.